Avrupa Birliği Eğitim ve Gençlik Programları Merkezi Başkanlığı'nca yürütülmekte olan ve ikinci ayağı Bodrum'da devam eden Hayat Boyu Öğrenme Programı kapsamında gerçekleştirilen Yemeklerin Renkli Dünyası adlı proje kapsamında öğrenciler mutfağa girdi. Bodrum Kız Teknik ve Meslek Lisesi'nde gerçekleştirilen proje etkinliklerine katılan İspanya, Portekiz ve Çek Cumhuriyeti ülkelerinden gelen toplam 22 öğrenciyle okul öğrencileri yemek atölyesinde bir araya geldiler. Türk mutfağından yemekleri birlikte yapan öğrenciler mutfak içerisinde renkli görüntüler oluşturdular. Öğrencilerin menüsünde tarhana çorbası, islim kebabı, köpoğlu, haydari, börülce mezeleri, paçanga ve tepsi böreğiyle revani tatlısı vardı. Çek Cumhuriyeti'nden gelen Alena Cezova isimli öğrenci duygularını proje için buradayız ve burada bulunmaktan dolayı çok mutluyum. Türk insanlarını ve Bodrum'u çok sevdim sözleriyle ifade etti. Kız Teknik ve Meslek Lisesi öğrencilerinden Sanem Sarıbuğday ise farklı ülkelerden gelen öğrencilerle birlikte yaşadıklarını ve düşüncelerini şöyle anlattı.
Geçen sene bir projemiz başladı. Bize çok faydalı bir proje oldu. Hem dil konusunda hem onların kültürleri konusunda ve daha iyi de olacağına inanıyorum. Bu yüzden çok mutlu ve çok gururluyuz onları ağırladığımız için. Onlar da geçen sene bizi güzel bir şekilde ağırladı.
Hep birlikte keyifle hazırladıkları yemekleri yine hep birlikte afiyetle yiyen öğrencilerin yaşadıkları anlardan duydukları mutlulukları ise yüzlerinden okunuyordu.